Kıymetli dostlarımız, Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Bugün yine bilgi dolu bir içerikle karşınızdayız. Ermenistan ikinci Karabağ Savaşı sonrası imzalanan on Kasım Üçlü Bildirisi'nde üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmeyerek bölgesel barışı tehdit ediyor. Bizler de gerçeği araştırdık. Bundan sonra neler olacak? Bu bölümde tüm detaylarıyla Zengezur Koridoru'nun geleceğini ve neden önemli olduğunu siz değerli izleyicilerimizle paylaşacağız. Bu arada henüz kanalımıza abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. üç Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde Rusya Barış Birliklerinin geçici olarak yerleştiği bölgede bulunan silahlı Ermenilerin ateş açmasıyla on sekiz yaşındaki bir Azerbaycan askeri şehit oldu. Bunun üzerine Azerbaycan ordusu Bayraktar T B ikilerin de desteğiyle bölgeye İntikam Operasyonu ismi verilen bir operasyon düzenledi. Peki bu hayati önem taşıyan operasyonun gerçeklerine gelin beraber bakalım. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına göre operasyonun iki önemli nedeni mevcut. Azerbaycan askerinin şehit edilmesine karşılık vermek ve yasa dışı Ermeni silahlı birliklerinin Laçın koridoru yakınlığındaki bazı stratejik yüksekliklere sızma girişimini önlemek. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'nda söz konusu olaylarda bütün sorumluluğun Ermenistan'ın askeri ve siyasi liderliğinde olduğunu belirterek Ermenistan'ın on Kasım bildirisini ihlal ettiğine, silahlı Ermenileri bölgeden hala çıkarmadıklarına dikkati çekiyor. Ermenistan tarafı Azerbaycan'ın başarılı askeri operasyonunun ardındansa alternatif yolun Ermenistan kısmının yapımına başladıklarını ilan ettiler ve Laçin'de işgal döneminde yerleştirilen Ermenilerin yirmi beş Ağustos'a kadar bölgeyi terk etmeleri gerektiği talimatını vermek zorunda kaldılar. Bu tarihte aynı zaman Rus Barış Birliklerinin de Laçin'den çıkması planlanıyor. Hadi gelin şimdi Laçin'in önemine bakalım. Ermenistan sınırında bulunan Laçin ili bin dokuz yüz doksan ikide Ermenistan ordusu tarafından işgal edilmişti. İşgalden önce Laçin'in nüfusu ağırlıkla Azerbaycan Türkleri, az sayıda Kürt ve birkaç Ermeni'den oluşuyordu. otuz yıl işgal altında kalan Laçin'a yurt dışından, özellikle Lübnan ve Suriye'den gelen Ermeniler yasa dışı olarak yerleştirildi ve bölgede diaspora Ermenilerinin yardımıyla yerleşim yerleri yapıldı. Laçin'in bazı köyleri iki bin yirmide Azerbaycan ordusu tarafından işgalden kurtarıldı. on Kasım bildirisiyle Ermeni ordusu Laçin'in tamamından çıkmak zorunda kaldı. Laçin aynı zamanda Azerbaycan'ın Ermenilerin yaşadığı Hankendi şehriyle Ermenistan'ı bağlayan bir koridordur ve bu koridor Laçin şehrinden geçer. Bu nedenle üç yıllık bir süre zarfında Laçin, Rus Barış Birliklerinin denetiminde bölgede yaşayan sivil Ermenilerin hareketi için tahsis edildi. on Kasım bildirisinin altıncı maddesine göre ise bu üç yıl içinde Laçin'e alternatif bir yol yapılacaktı.
Ve Rus Barış Birliği'nin denetiminde sivil Ermeniler bu alternatif yolu kullanacaktı. İster Laçın'da, isterse alternatif koridorda vatandaşların, araçların ve yüklerin hareketinin güvenliğini ise Azerbaycan devleti garanti edecekti. Dolayısıyla Azerbaycan tarafı bildiriye uygun bir şekilde Laçın'a alternatif yolun yapılmasına başladı. Ve Ermenistan sınırına kadar olan alternatif yolu Temmuz iki bin yirmi ikide tamamladı. Yolun tamamlanmasıyla Laçın şehrinden çıkması gereken Ermenilerden itirazlar gelmeye başladı. Özellikle Suriye ve Lübnan'dan bölgeye yerleştirilen Ermeniler ve onları destekleyen radikal gruplar Laçın'dan çıkmayacaklarını ve gerekirse savaşacaklarını bildirdiler. Peki Zengezur koridorunda son durum ne? Ermenistan hükümeti ise Azerbaycan'ın yolu tamamladığını bilmesine rağmen alternatif yolun Ermenistan kısmını yapmamak için süreci son ana kadar uzattı. Laçın'dan çıkmamak için Ermenistan tarafı yol yapımını geciktirirken Karabağ'daki silahlı Ermeniler süreci sabote etmek için Azerbaycan mevzilerine saldırılar düzenlendi. Son olarak üç Ağustos'taki saldırı sonucu bir Azerbaycan askeri şehit olunca intikam operasyonu başlamış oldu. İkinci Karabağ Savaşı'nda ağır yenilgi olan ve Nikol Paşinyan'ın imzaladığı on Kasım bildirisinin uygulanmasına karşı çıkan Ermeni tarafı Laçın koridorunu psikolojik bir direnç noktası olarak görüyor ve buradan çıkmaları durumunda bölgedeki silahlı Ermenilerin tamamen etkinliğini kaybedeceklerini düşünüyorlar. Dahası Laçın'dan çıkmalarıyla birlikte Azerbaycan'ın bildirinin Rus Barış Birliklerinin iki bin yirmi beşte bölgeden çıkartılması dahil diğer maddelerini de zorla kabul ettireceğini düşünüyorlar. Bölgede hala varlığını sürdüren Ermeni askerleri ise onlar için bu direncin en önemli dayanağı. on Kasım bildirisinin dördüncü maddesine göre Rus Barış Birliklerinin bölgeye girmesine paralel olarak bölgedeki Ermeni silahlarının çıkartılması gerekiyordu. Fakat Ermenistan tarafı bu maddeyi ihlal ederek Ermeni silahlıları bölgede tutmaya devam etti. Öyle anlaşılıyor ki Ermenistan tarafı bunu alışılmış bir durum haline getirmeyi arzuluyor. Cumhurbaşkanı Aliyev, Temmuz ayında Rusya Savunma Bakanlığı üst düzey yetkilisinin Haziran ayına kadar Ermeni silahlarının bölgeden çıkartılması için söz verdiğini fakat bu sözün yerine getirilmediğini bildirdi. Bu açıklamadan sonra Ermenistan Eylül'e kadar Ermenistan askerlerinin çıkartılacağını fakat Karabağ'da silahlı Ermenilerin kalacağını bildirerek on Kasım bildirisinin maddesini ihlal etmekte ısrar ettiklerini gösterdi. Azerbaycan ordusunun intikam operasyonundan sonra Ermenistan Bakanlar Kurulu'nda konuşma yapan Nikol Paşinyan ise Rus Barış Birliklerinin geçici olarak bulunduğu Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinden Ermeni ordusunun çıkartılmamasını iki nedene dayandırdı. Birincisi, Azerbaycan'ın bölgedeki Rus Barış Birliklerine uluslararası bir görev belgesinin verilmesine karşı çıkması. İkincisi, hangi maddeleri ihlal ettiğini açıklayamasa da Azerbaycan'ın on Kasım bildirisinin bazı şartlarını ihlal ettiği iddiası.
Paşinyan ayrıca Azerbaycan'ın batısı ile Nahçıvan arasında yol vermeye hazır olduklarını, fakat bunun daha kısa olan ve inşası yüzde elli yedi oranında tamamlanan Cebrail, Zengilan, Nahçıvan değil de Azerbaycan, Gürcistan sınırındaki Kazak'la Nahçıvan arasında olmasını istediklerini söyledi. Cebrail, Zengilan, Nahçıvan yolunun yapımına İran'da karşı çıkıyor ve bu durumda Ermenistan'ı cesaretlendiriyor. Ermenistan ve İran Zengezur koridoruna sadece karşı çıkmıyor. Her iki ülke Zengezur koridoruna karşı güney-kuzey hattını da gerçekleştirmek için çalışmalar da yürütüyor. Fakat bu hattın maliyetinden ötürü başarılı olması beklenmiyor. Diğer taraftan esasında bu durumdan otuz yıllık izolasyonunun devam edeceği Ermenistan zararlı çıkacaktır. Görüldüğü üzere ikinci Karabağ Savaşı sonrası imzalanan üçlü bildiri konusunda Ermenistan üzerine düşen sorumluluklarını yerine getirmemektedir. Büyük umutlar beslenen bildirinin maddelerine ilişkin Ermeni tarafının somut adımlar atmaması neticesinde bölgesel barış tehdit altında. Bu nedenle de Azerbaycan güç kullanmak zorunda kalıyor ve Ermenistan ancak bundan sonra harekete geçiyor. Nitekim üç Ağustos'ta düzenlenen operasyonun ardından Ermenistan apar topar askerlerini bölgeden çıkardı ve alternatif yolun yapımına başladı. Ancak bu tutumunun aksine Ermenistan'ın üzerine düşen görevi ivedilikle yerine getirmesi bölgesel barış için elzemdir. Daha fazla içeriklerimize ilk siz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bu zorlu mücadelemizde bize destek olmak için videomuzu beğenip fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Selam ve duayla. Hoşça kalın.